Hop, neredeyiz? Natural unlu mamullerindeyiz. Kardeşim, söz verdim, geleceğim geleceğim dedim ama gelemedim yazılım işlerinden.
Natural unlu mamullerindeyiz.
Kardeşim çok güzel olsun, hayırlı olsun. Daha önceden anlatıyordun ama hayalini yaptın.
Teşekkür ederim. Hayalimdi. Hayalimi gerçekleştirdim. Daha da güzel olacak. Sezon başlangıcı. Güzel gireceğiz sezona.
Vallahi şu anda ya Kaş'ta belirli fırınlar var ama senin farklı pastane ve fırın üzerine ama şuradan gördüğüm şeyler inanılmaz gözüküyor.
Benimki fırından biraz daha farklı. Ben Orta Asya'da eski insanlar, eski kültürlerin ekmeklerine, yani normal günümüzde yediğimiz ekmekler değil de ekşi mayalı ekmek ürünlerini farklı tatlarda, farklı lezzetlerde ekmekleri sunmak için geldim.
Nedir mesela şu
Bu malt ekmeği malt unundan, kavrulmuş undan yapılıyor. Siyah bir undur.
şey yani kendiliğinden doğal bu.
Doğal olarak rengi budur. Herhangi bir katkı maddesi falan yoktur. Farklı bir lezzettir yani normal bildiğimiz ekmek lezzetlerinden çok daha farklıdır. Hafif is kokusu vardır. Çok hafif de acımtıraktır böyle.
Kaç çeşit ekmek şu anda üretiyorsun?
Şu anda ortalama 12-13 çeşit ekmeğim var. Mesela bu çavdar ekmeği. Bunların hepsi de %100 ekşi mayalıdır.
Ekşi.
Herhangi bir katkı maddesi veya günümüzde kullandığımız yaş maya yoktur içinde. Tamamen eski babaannelerimizin, dedelerimizin kullandığı mayalardan yapılmadır.
Şu ekmek
Bu Osmanlı ekmeği. Bu evet, Osmanlı ekmeği olarak geçiyor.
Osmanlı ekmeği.
Bu tarhana mayasıyla yapılıyor.
Tarhana mayası.
Evet, tarhana ekşi mayasıyla yapılıyor ve 6-5-6 çeşit undan yapılıyor.
Şaşırtıcı. 5-6 çeşit un.
Undan yapılıyor.
Ben ondan bir tane deneyeyim. Vallahi videonun altına da yazarım zaten kendim. Denedim ve oldu. Pastane ürünleri var.
Pastane ürünlerim, kuru pastam var. Kuru pastacım, poğaçam var, börek çeşitlerim var. Bayramda da börek çeşitlerim içinde küt böreği Kaş'ta olmadığını gördüm. Küt böreğine gireceğiz. Küt böreğim de çıkacak. Kol böreğim var. Simidim.
Pudra şekerli.
Pudra şekerli, bol pudralı.
Vallahi olsa olur. En son İstanbul'da işte Taksim'deyken Hamur abinin kapandığını gördüm Oğuz. Yıkıldım çünkü İstiklal'de ona uğramak, bir börek yemek.
Ya ben de İstanbul'da doğup büyümeyim. Gönül istiyor ki her şeyi yapalım ama dükkan gördüğün gibi sınırlı. Ürünlerime tezgah yetmediği için yeni tezgahlarım gelecek. Yeni tezgahım geldi. Ürün yelpazemi daha da genişleteceğim. Baklavalarım, yaş pastalarım, sütlü tatlılarım. Yani geldiği zaman insanların unlu mamul olarak aradığı her şeyi bulabileceği bir mekan.
Sütlü tatlı. Mesela önden sipariş alabiliyor musun? Hani ekmek konusunda.
Yani ekmek konusunda şu şekilde hamburger ve hot dog, sosisli ekmekleri sipariş veriyorum. İnsanların kendi ufak çaplı yaptıkları şeyler var. Nasıl söyleyeyim?
Nasıl diyelim?
Nasıl diyelim? Kendi listeleri var, kendi lezzetleri var.
Ha.
Bunları bana veriyorlar. Bu listeyi bize yapar mısın diyorlar.
Bu özel aslında.
Özel ama onlarınkini mesela senin bir listen var. Farklı yaptığın ürünleri. Bunu bana veriyorsun. Ben bunu bir tek sana çıkartıyorum. Başka bir firmaya veyahut da başka isteyenlere vermiyorum. Bu sana özeldir.
Anladım. Belki.
Bu şekilde özel ekmekler yapabiliyorum.
Kaçta açılıyor natural unlu mamuller?
Sabah saat 6.30-7'de tezgahımda poğaçam, simidim, yani mayalı ürünlerim hazır oluyor.
Kaçta kapanıyor?
Şu anda saat 11 gibi civarında kapanıyor.
Ama yazın
Yani tabii yazın saat 1, 2 gibi ilerleyen saatlerde İnşallah.
olacak yani. İnşallah paket servis de olur o zaman.
Niyetimiz bu. Paket servisimizde evet düşünüyoruz.
İnşallah. Adresi tarif edelim.
Biliyorsunuz adres Kaş Noter'in altındayız.
Kaş Noter'in altında babadan aşağı doğru meydana doğru inerken Garanti Bankası'nda bir an öncesi de.
Yani bir an öncesi İş Bankası'nın, Ziraat Bankası'nın karşısındayız.
Teşekkür ederim. Mutlaka gelelim.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel ekmekler var. Kaş Rehberi, Kaş Radyo'yu takipte kalın.